Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size önemli bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, uzun zamandır abone sayımız artmadığı için, hatta düşmeye başladığı için e, video çekemiyorum. E, yani o şeyden, mutsuzluktan. E, siz kanalıma abone olursanız, e, like atarsanız arkadaşlar, tabii şu an e, takip etmeniz gereken bir yer daha var. Şu an altta çıktı. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. seksen aboneye ulaşırsak dışarıda videolar çekmeye başlayacağım. Ee, yani böyle deli deli böyle garip garip videolar falan çekeceğiz. Oyun videosu olsun, işte Kuzey'in e, Kuzey'in çektiği tip videolar. Asansörde yirmi dört saat challenge diye şeyler düşünüyorum. Tabii yirmi dört saat değil ama beş saat. Biz daha küçüğüz. O yüzden e, böyle şeyler düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.